Bakalım bugün sizi neler bekliyor? Önünüze ne çıkabilir? O, para krizi mi var? Bir kriz söz konusu, maddi ya da manevi, ama diyor ki hiç üzülme, yardım çok yakınında. Hadi bakalım, bakalım nasıl yardım gelecekmiş. O stres yapıyorsunuz fazlasıyla kendinize. Çok mu yoğun çalışıyorsunuz? Belki de lüzumsuz bir stres yaşıyorsunuz. Ya da sıkıntılarınız çok fazla. Oturmuş düşünüyorsunuz. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, belki bu sorunlarımı nasıl çözebilirim? Bakalım hadi şuradan bir kart seçelim. Olumlu bir şey çıksın. O yardım geliyor. Hadi bakalım, gözünüz aydın. Yardım geliyor gerçekten. Yardım alacaksınız. Sorununuzu çözüyorsunuz. Beklenmedik anda gelen bir yardım. Para sıkıntınız var. Belki çok şey, nasıl diyeyim, bir borcunuzun süresi doldu, ödeyemiyorsunuz, üzülüyorsunuz, aşırı stres yapıyorsunuz. Ama oturmuş düşünüyorsunuz ve nihayet yardım geliyor. Hadi gözünüz aydın.